So I'm going to Ghana.
Babe, come on, vamos, shake your bumper. Babe, vamos, danza auf Beat,
Tamam, kaydı başlat. Hadi bakalım başlayalım. Şöyle bir gözlüğü takalım. Evet, uy nasılım? Harbi jilet bak. Elimde şey var. Ne diyor ona? Lan elimdeki şeyi unuttum. Yüzük. Elimde yüzük var. Bileklik. Aha da Rolex saat. Şaka şaka. 150'ye mi ne almıştım? Ben hatırlamıyorum da. Yani bayağı eskiden almıştım o saati. O yüzden duruyor yani. Çalışıyor mu ondan bile emin değilim. Ki gerçi üstünde ismim yazıyor. Yani bakın arkadaşlar ya gözüküyor mu bilmiyorum ama üstünde ismim yazıyor. Ki ben yazdırmak istemedim. Adam zorla yazdırdı. Neyse arkadaşlar, o zaman hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun Çizgi kanalına hoş geldiniz. Ben Boruto. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 Online'da kaldığımız araba modifiyelerinden devam. Özlemişizdir. Bayağı oldu, kaç haftadır bayağı hiç neredeyse şey çekmiyorum. Ne diyor ona? Araba modifiyesi çekmiyorum. Ben özledim yani şahsen. Siz de özlemişsinizdir diye düşünerekten şaka bir yana şu gözlüğü çıkaralım. Gözlük zaten bulanık gösteriyor. Bir de her şeyi turuncu gösteriyor. O zaman fazla uzatmadan arkadaşlar videoya geçelim. Sıkmadan sizi. Şöyle arabayı içeriye alalım. Ufak bir çizdik oralara ama kusura bakma abicim. Let's go bitch. Şöyle modifiye etmekten başlayalım. Geç param da kaç var ya? 13 milyon var. Daha var var. Hala zenginim. <laughs> Neyse. Tamam, o zaman bu olsun. Şu olsun. Aynen. Okey. Enerji fulle. Ne olduğunu hala bilmiyorum. Egzoz, egzoz. Ananı avradını. Bu egzoz ne güzelmiş öyle. Bir tane makarna var. Makarna türüne benziyor. Böyle.
Uzun bir makarna değil tabi de. Şöyle yapalım. Bunu beğendim. Güzel. Bakın arkadaşlar, kaputu koyuyorum ben mal gibi. Hani otomatik olarak şunu mesela varsayın. Şöyle bir şey koyuyorum. Ondan sonra arabanın rengini değiştiriyorum. Kaputun rengini değiştiriyorum. Garip bir çocuğum ya ben. Garip bir çar. Şimdilik şöyle kalsın. Arabanın rengi belli olduktan sonra bunu geç aynen. Bakarız. Şunu koyalım. Bu arada yeni gelen arabalardan herhalde. Arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam bilmiyorum. Yanlış hatırlıyorsam düzeltin beni. Arabanın rengi şu an belli olmadığı için bunu geçiyorum. Biraz sessiz konuşuyorum çünkü şu an gecenin saat kaçı? 1:30. Yani bizim evdekilerin herkes uyuyor ve rahatsız etmek istemiyorum. O yüzden biraz sessiz konuşuyorum. Kusura bakmayın sesim gelmiyorsa. Şimdi liverilere bakıyoruz. Tamam. Pek de güzel bir şey yok elimizde. Anladığımız kadarıyla. Tamam, geç livery'yi o zaman. Şöyle S2G özledik. O değil arkadaşlar, ben şeyi çok fazla izlemeye başladım. Barış G'nin eski videolarını var ya. Hani eski videolar derken işte şeylerini. Ne diyorum ona? Yayın yaptığı videolar var ya, onların çoğunu izlemişimdir. Yani çoğunu derken hepsini neredeyse izledim. Ama anlamadığım bir şekilde tekrardan izlemeye başladım. Çünkü kafam unuttuğu için böyle bir kendime hatırlatma, eğlendirme falan çok güzel oluyor aslında. Şimdi biz arabanın rengini ne yapacağız o değil de. Yani bu arabaya ne yakışır ki? Siyah oldu gibi bence. Mor yok. Almayayım sağ ol. Beyaz, beyaz da yok. Siyah. Şu siyah taktım. Şimdi hocam şuradan çık.
Ha, öyle diyorsun. Ama ben tek renk yapmayacağım her zaman gibi. Şimdi hocam genellikle standart dediğim gibi koyduğum ana renkler sarı, kırmızı ya da turuncu mu oluyor bilmiyorum da. Yani standart onları koyuyorum. Ama bu kez farklılık yapıp mavi bir de aynen. En çok koyduğum iki renk. Ama bu kez farklılık yapıp ne yapsak? Uykum geldi ama uyumak istemiyorum. Kırmızı falan falan filan. Ne yapalım? Şu rengi beğendim lan. Şöyle bir çıksana. Blue'da değil mi? Mavi değil. Aa. Çok güzel bence bir renk. Yani koyu mavi gibisi bir şey gibi. Neyse artık. Bu arada kaput çok güzel ha. Yani güzel. İkinci renk olayını ekleyebiliyormuşum da. Ama ikinci renk eklersem bu kez ki zaten mavilik gidecek. Bu yüzden ben maviden yanaya devam. Biraz daha ultra blue misali aynen. Bak normalde zaten üzerindeki olan şuymuş. Ben bunu koydum. Biraz daha parlasın araba. Ondan sonra gelelim Revele'yi. Şimdi arabaya şöyle bir şey yapalım bari. Çünkü çok da sade olmasını istemiyorum. Ondan sonra neydi lan? Blue. Blue.
Oğlum araba niye bu kadar parlıyor ya? Bu arada olurmuş ha. Şöyle. Ön tarafı açık olsun bence. Güzel oldu. Kötü değil. Lan. Ön tarafı açık olsun deyip niye geçiyorum lan? Ha, şunu koy işte. Tamam. Ondan sonra arabaya başka ne yapabilirdik lan? Ben onları unuttum felaket. Kafam şu an aşırı karışık. Bulanık bir beynim var şu an. Şöyle koyalım. Ondan sonra tamam geç. Şunu koydum gitti. Yine standart olmasın dedim ama yine standart oldu ama güzel oldu yani. Araba kötü değil. Bence güzel. Tamam. Bizim bir de iç rengini de ayarlayabiliyoruz da. Ben siyah olma kararı verdim. O yüzden siyah olsun. Yani hiç renk değiştirmeye gerek yok. Onun için para harcayamam kardeşim. Hiçbirine koymayacağım. Aa, spoiler. Spoiler güzel bir şey vardır illaki. Bak bu mesela iyi. Bu yok, bunu sevmem. Böyle bir şey severim. Böyle bir şeyi de severim. Ama böyle bir şey sevmem. Böyle bir şey güzel. Yani sevmem dediğim Siyah olması hoşuma gitmiyor da. Böyle bir şey güzel. Güzel güzel. Tam bu olsun. İyi. Arabaya ilk defa böyle bir garip bir spoiler takıyorum. Bunu geçtik zaten. Arabayı alçaltalım tabi. Her zamanki kekolluğumuzu konuşturalım. Turbo. Fulle. Teker. Şimdi bu arabaya ne teker yakışır derken şöyle bir teker yakışır. Şöyle bir teker. Şöyle bir teker. Tamam. Şimdi buraya beyaz bence. Yani ultra mavi mi yapsak lan? Bilemedim galiba. Mavi yapacağım galiba çünkü beyaz hiç güzel gözükmedi gözüme. Şöyle bir dakika. Aha tam şu. Bu daha çok gösteriyor. Nedense bu ne diyor ona? Artık ismini unutuyorum ben. Klozet kapağı <laughs> diyecektim bir anda. Jant kapağı mı deniyor artık, ne deniyorsa. Bu bütün renkleri aşırı fosfor olduğu için galiba çok güzel gösteriyor. Blue koyalım tabii ki de. Ya da kırmızı mı çıkarsın? Ya da blue olsun ya. O zaman arabanın sonuna geldik gibi. Şöyle bir kararlaştıralım. Şöyle bir çıkalım şuradan dostum. Oha amına koyayım, sabah olmuş. Ama araba güzel oldu ya. Kötü değil ya. Güzel güzel. İyi. Tamam güzel araba. Araba da bu arada araba güzel yani, yeni çıkan bir arabaydı. Aldım modifiye etmek için ve sonra da oyuna girmeyi bıraktım çünkü bir yandan yeni çıkan bir oyun vardı. Eğer ki seri takip et, yani beni aşırı bir şekilde takip edenler varsa, işte yeni çıkan bir tane zombi oyunu, mobile'den oynanan tabi, ama ben bilgisayardan oynuyorum çünkü telefonum kaldırmıyor. Yani gigabyte'ı kaldırmıyor diyelim. Gerçi büyük ihtimalle her türlü kaldırmazdı. Çünkü aşırı ısınıyor. Telefon 4 yıllık herhalde oldu. Bayağı eski telefon yani. Değiştirmenin zamanı geldi. O zaman şuraya alalım seni bebeğim.
Tamamdır arkadaşlar. Bence güzel oldu. Nasıl, mükemmel mi? Dur bir bakalım şöyle. Nasıl? Güzel. Tamam arkadaşlar. O zaman arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir tane söz diyecektim de. Ne diyeceğim unuttum. He. Bu hayat sizi sevmek için çok kısa. Olur da bir daha dünyaya gelirsem yine sizi arayacağım. Den den den. <laughs> Neyse arkadaşlar, o zaman videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bu tarz videoların daha fazlasını istiyorsanız yorum yaparak yani bunu da gösterebilirsiniz. Like atarak da tabii ki de. Desteğinize ihtiyacım var. Umarım kanalım büyür diyorum. O zaman fazla uzatmadan videonun sonuna geldik. Hoşça kalın. Bay bay, seviliyorsunuz canlar.